Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş.
Evet sevgili izleyicilerim, Kanal 7 ekranlarında şampiyon lezzetlerle sizlerle birlikteyiz. Bugün neredeyiz? Bursa'dayız, Yeşil Bursa'da. Bursa'nın lezzetlerini sizlerle buluşturacağız. Bursa'da Ramazan nasıl geçer? İftar sofralarında neler olur? Bursa'nın en özel lezzetleri, en özel yerleri sizlerle birlikte gezeceğiz. Hadi Bursa turumuz başlasın. Bursa'dayız. En özel lezzetleri sizlerle buluşturuyoruz ama yemek yemek nereye kadar? Bursa'ya gelmişken bir de kapalı çarşıyı gezelim. Biz neler satıyoruz burada?
Bizde alternatif çok. Bizde ekstra ürünler var.
Ya tam kendime <laughs> göre bir yere geldim.
İpeğe dair her şey var. Elbisesinden mendiline, göz bandına, her şey, her şey ne ararsanız var.
Yani ipekten diyorsun, göz bandı.
Ya hepsi var.
Vallahi bilemedim, Bursa ipeğiyle meşhur ya. Şöyle hemen şallarımızı böyle bir görelim. Vallahi çok da güzel renkler, desenler. Muhammed Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
Vallahi ben iyiyim. Böyle takıyı da görünce dedik bir girelim bakalım neler var neler yok.
İyi olmuş.
Siz de elinizde kutularla geldiniz. Nereden böyle?
Bunlar vitrindeydi. Şimdi temizlik yapıyoruz bayram için. Bizde de bayramda işler oluyor. Onun için temizlik yapıyor ve hazırlık yapmaya çalışıyoruz.
Vallahi Ramazan bereketliydi. Bayram bereketi ikiye katlıyor. Ben öyle söylüyorum.
Her zaman bereketli. Tabii her zaman berekettir zaten Ramazan.
Vallahi böyle güzel güzel de takılar var.
Tabii. Taş, gümüş bizde.
Kül oldum aşka da düşen.
Evet sevgili izleyicilerim, neredeyiz? Bursa'dayız. Akşam iftara ne yapacağım diye düşünmeyin. Sizler için harika tarifler hazırlıyoruz. Harika bir iftar masası kuracağız. Ama bir taneyle değil birkaç tane masa göreceğiz. Hadi gelin birlikte gidelim. Bursa'dayız. Yeşil Bursa'da Adem Şef'le birlikteyiz. İftar için bizlere ne hazırlayacaksın?
Bugün söğürmeli dana hazırlayacağız. Kaburga hazırlayacağız. Bir de saç dana hazırlayacağız.
Adem Şef, hadi dana kaburgadan başlayalım.
Tane işimizden başlayacağız. Kekiğimiz,
Kekik,
kajun baharatımız çok hafif bir şey atıyor. Lezzet veriyor kaburgaya.
kırmızı toz biber.
Tuzumuz, kaya tuzumuz.
Şimdi baharatlarımızı harmanladık.
Yağlı kağıda biraz su sepiyoruz ki buhar açısını biraz daha yükseltmesi için, yani et yakmaması için. Etimizi yağlı kağıdımıza koyuyoruz. Baharatı ete yediriyoruz böyle bu şekil.
Taze baharatlarımız var.
Biberiyemiz.
Ve taze kekik.
Evet. Olmazsa olmazlardan. Sonradan iç yağımız var. Bu da iç yağı niye kullanıyoruz? Şimdi kaburgamızın içinde yağ olduğu için fırına atıyoruz. Uzun süre piştiği için üst tarafta kuruma yapıyor. Bunu ters çevirdiğimiz zaman sadece bu yağ içine akar, jölesi bir kıvam yapar.
Şimdi pişirme kağıdımıza etimizi sarıyoruz.
Bursa'da güzel yar
Kaç saat pişecek bu şefim?
Bu 7 saatte hazır oluyor.
Evet Adem şef, şimdi patlıcan söğürme yapacağız. O zaman hadi şefim başlayalım. Ne yapıyoruz şimdi? Közlenmiş patlıcanımız var.
Şimdi patlıcanlarımızı alıyoruz.
Patlıcanlarımızın üzerine kapya biberlerimizi de ekledik beraber.
Sarımsağımızı.
Bir diş sarımsak ekledik.
Yani sarımsak olmazsa olmazlardan yemeklerde.
Zaten sarımsak soğan olmazsa olmaz. Közlenmiş bir soğan.
Lezzet vermesi için biraz kekiğimiz var.
Biraz kekik, toz biber.
Biraz tuz. Söğürmelimiz hazır.
Şimdi hemen ne yapıyoruz?
Sıra geldi.
Döküm tavamızı alıyoruz. Döküm tabağımızın içine yaydık. Bakar mısınız? Et lime lime dağılıyor. Şefim seni biraz böyle alalım. Şimdi hemen şunu söylemek istiyorum. Tandırda pişmiş et, hiç hava almadan pişmiş bir et. Kendi eti ve suyuyla, yağıyla. Etin içi tamamen pembe.
Bunu söğürmelimizin üstüne yayıyoruz.
Şef ben olsam <laughs> bir torpil yapalım, bu etin hepsini koyalım bunun üstüne.
Canınız sağ olsun. Tandır etimizi de üstüne koyduktan sonra kaşarımızı.
Dedim ya zaten şef lezzet konusunda mütevazı değil. Ve şimdi en son domatesimiz ve biberimiz var.
Evet. Söğürmeli danamız hazır.
Vallahi şöyle bir göstermek istiyorum. Söğürmeli dana Adem şefin elinden. Hadi biz diğer lezzetimize geçelim şef.
Yarimle Bursa'da güzel,
Evet şefim. Haydi şimdi kibrit çöp.
Kibrit çöpü patateslerimize başlıyoruz.
Vallahi biz bu kibrit çöpü patateslerden çok çektik. Aynı boyda, aynı genişlikte olmazsa olmaz.
Bir de patatesimizi koyduk. Sıra etimizle.
güzel yarimle.
Bakın kule yapıyoruz şimdi.
İsmine layık olsun. Etimizi de koyduktan sonra sıra yoğurdumuza geliyor.
Şimdi yoğurdumuzu alıyoruz.
Bursa'da güzel yarimle.
Şimdi sosumuz mu?
Şimdi özel sosumuz, evet. Güzelce etimizi de yaydırıyoruz.
Ve çökertme kebabımız hazır.
Çökertme kebabımız hazır.
Vallahi şef ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz buradan hemen iftar soframızı hazırlamaya geçiyoruz. İftar sofrasında buluşacağız. Evet sevgili izleyicilerimiz, biz tandırımızı fırından aldık. İftar masamız kuruldu ama yanımda çok cici bir kadın işletmeci var. Tuğba merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
İşletme sahibi olmak nasıl bir şey? Hizmet sektöründe olmak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Benim de hani içerisinde olduğum dördüncü yıl falan oluyor. Biz de yeniyiz aslında bu işte.
Ama güzel gidiyor, alıştık, seviyoruz.
Evet şefim, şimdi tandırımızı servis edeceğiz. Bakın çok özel sosladık kendi yağıyla suyuyla tandırımız hazır. Harika bir de pilav gelmiş. Pilav üstünde tandır olacak herhalde. Şefim hadi bir açalım şöyle bir görelim o tandırı.
Bursa'da güzel yarimle kol kola.
Oy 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 oy. Şöyle bir de eti şöyle bir az bir elinden parçala şefim de bir gözüksün. Zaten kaburgadan ayrılıyor. Pembeliğine bakın, dumanı üzerinde. Şimdi gel de bu kaburgayı yeme. Evet şefim inanılmaz tandırda servis yaptı. Şimdi şöyle bir hatırlayalım. 7 saatte pişmiş bir tandırımız var. Dana kaburga tandır. Sonra bir çökertme kebabımız var. Sonra bir patlıcan söğürme yaptık yine. Ama bakın sevgili izleyicilerim, buradaki bütün tarifler, bütün lezzetler sadece ve sadece dana tandır ile hazırlanıyor. Dedim ya, biz tarifleri verdik, evde de yapabilirsiniz ama ya ben uğraşamam, ben gideyim hazır iftar edeyim diyorsanız Adem Şefi, Tuğba Hanım'ı bulmanız yeterli. İnanılmaz güzel lezzetleri sizler için hazırlıyorlar. Vallahi Tuğba'cığım, misafirlerimize ya da izleyicilerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani bekliyoruz her zaman.
Bekliyoruz ve burada asla bıçak kullanmıyoruz. Et yiyoruz ama bıçak kullanmıyoruz. O kadar iyi pişmiş etlerimiz var ki lime lime dökülüyorlar. Ya şimdi şuraya bir bakar mısınız? Bir pide geldi, Esra yazmışlar. Ben bu masaya kalbimi bırakıyorum ama benim daha Bursa'da çok gidecek yerim var. Sizlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bizlere kapınızı açtığınız için teşekkür ediyorum. Şefim eline, yüreğine, emeğine sağlık diliyorum. Valla ben şimdi buradan çıkıyorum. Bursa'da başka yerler bizleri bekliyor. Diğer yerlerde görüşmek üzere.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.